Merhaba arkadaşlar, bugün size hareketli masaüstü duvar kağıdı nasıl yapılır onu göstereceğim. Aynen masaüstünüz benimki gibi olacak. Hemen yapalım. Şimdi size verdiğim linki, açıklama linkinde bu. Bunu giriyorsunuz, tıklıyorsunuz bu linke. Hemen geliyorsunuz buradan en üste çıkıyorsunuz. Evet. Sonra tam canlı duvar kağıdı yazan kısmı kısımda indir yazan bir bölme var. Bakın şöyle. Ona tıklıyoruz. Birazcık yukarı gidiyoruz tıkladıktan sonra ve karşımıza installer diye bir şey çıkıyor. Hemen indir yazısının altında. Ona da tıklıyoruz. Şimdi bu program inmeye başlıyor bize. Bu program indikten sonra hemen Google Chrome'umuzu küçültüp bunu masa üstüne atıyoruz tutup. Ve ona tıkladığımızda karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Böyle bir uygulama. İçinde tam olarak on tane duvar kağıdı var. Tabii şuradaki kır resmini ben kendim ekledim. Kendiniz de ekleyebiliyorsunuz. Buradan özelliklerini ayarlayabiliyorsunuz. Buraya tıklayarak böyle normal bilmem ne. Buradan mesela hemen değiştirelim. Bu mouse'unuzu takip ediyor. Çok sevdiğim bir duvar kağıdıdır. Burada buradaki deniz anasını seçtiğimizde deniz anasını mouse'umuzu tutup istediğimiz her yöne çevirebiliyoruz. Ve bu da çok hoş bir görüntü. Hemen başka bir taneye geçelim. Bu da mouse'umuzu takip ediyor. Bu da periyodik tablo <laughs> elementlerin, yağmur ve deniz manzarası. En hoşuma giden bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.